Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ball and Axe oynuyoruz. Benim crosshair'ım yamuldu mu ya? Ne oldu bundan mı bekle? Yok tam crosshair'ım yamulmamış. Şimdi bu aşırı gıcık bir oyun arkadaşlar. Fizik kurallarını ben hiç sevmiyorum bu oyunun. Yani bazı yerlerde çok mental sağlık kaybettirecek türden bir oyun. Oyunun tek sevdiğim şey şu. Ses yok. O yüzden 2 saat ayarlama yapıp video öyle başlanma gerek yok. Yoksa oyun sesi var ve ben oyun sesini kapatıp mı oynuyorum? Bir de o tepede Roblox şeyi çıkıyor ya. O da birisi aldı. Ha bu arada oyuna güncelleme falan bir şeyler gelmiş. Artık oyunda para birimidir, şapkadır, öyle zımbırtılar var. Ben taç aldım 1200 paraya. Telefonda oyun çok daha kolay bu arada. Çok şaşırdım ben. Nasıl lan falan. Böyle bir nasıl yani oldum. Yani bilgisayardakinden 1000 kat daha kolay. Oyun anlamıyor. Evet, orada bir şeyler oldu. Hı. Neyse oyun telefonda 20 milyon kat daha kolay. Mesela ben bu birinci yeri bilgisayarda bitiremiyorum. Oğlum yuttum yaladım süpürdüm şeyde telefonda. Aa dur, create onu alalım, düşmezsek. Düşmezsek güzel olacak. Kır onu, kır. Kır lan. Ne oldu? Takıldı. Kır. Kır. <laughs> Tamam kırdık kırdık, tamam sıkıntı yok. Böyle sıkıntılı yerlerde durmasa daha güzel olacak. <laughs> Benim öyle şeyler dediğimi daha sık duyacaksınız bu videoda. Çünkü bu öyle bir oyun. Bak ittirme bak. Heh. Heh. Kayma. Kaymak gibi kayıyor ha. Bak. Bak tutacağım, sen de kaymayacağım. <sighs> 2 saat burada geçecek bu arada. Ben bu videoyu çok keseceğim. Çok eminim. Çok keseceğim bu videoyu. En çok edit yaptığım video falan olacak. <gasps> Düşme! Düşme! En sınır kısmı o telefonda 20 milyon da kat daha kolay buradakinden. Ben bu oyunu direkt telefonla çekeyim videosunu. Yani bunun da tepede Roblox yazısı çıkıyor vesaire vesaire. Telefonda 20.000 kat daha kolay. Telefonda oynayacağım. Vallahi ben bitiremezsem. Bu arada bu tutorial falan, tutorial gibi bir şeymiş. Ama ben nasıl yani falan oldum.
Yani bu şey, işsiz hayatsız kişilere göre bir oyun biraz. Ya. Hadi. Hadi lan, hayır. Crate. Teşekkürler. Bir de paranı ver. Common crate. Crate'den crate çıktı. Güzel. Açarız onu. Videonun sonunda falan açacağım. Güzel. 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 Hayır yapma ya. Of. 2 saat burada geçecek. Ben de buranın hepsini keseceğim. Size 2 saniye gibi gelecek muhtemelen. Hadi işkence çekmemi izlemenizi isteyeceğim. Muhtemelen öyle yapacağım. Hayır ya. <laughs> Yapma. Adamlar fly komutu mu deniyor ne? Ha. Hay. Ha. I, I. Arkadaşlar İngilizce de kalmadı. Ha. I. Ne? Speedrun. Speedrun mı yapıyor? Anlamadım, okuyamadım. Ya. Çıkabilir miyim? Burada orada da takılan var. Yani iyi biz orada takılmadık. Orada takılınca çok aşağı düşüyorsunuz çünkü. Burası gibi. Orası gibi düzgün kay. Ne? Ha ha ha. Tamam. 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 Halledeceğiz, halledeceğiz. Dön buraya. Oh. Tamam. Şimdi orada crate var mı? Yok. Burayı halletsek <clears throat> gerisi güzel gelecek. Ama ben yapma ya, yapma. Yapma şunu, dönme. Orada dönme. Orada dönme. Yapma. Heh. Yapma. Yapma bak. Düşme. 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 Hayır. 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 <laughs> Bu videoyu Ball and Axe falan yapmayacağız. Bu videonun adı şey olacak. Mental sağlığını kaybetme simülatörü 1. bölüm. Sonra parantez içinde Ball and Axe yazacağım. Çok eminim öyle yapacağım. Öyle yapacağım. İsmi olacak videonun. <gasps> Hayır. Hayır. Hayır ya. <laughs> Düşmek istemiyorum ya. Telefonla ben ne kadar gittim ya. Bir kere bile düşmedim neredeyse ya. Ya tutorial bu ya. Şaka mısın ya? Bu oyunu yapanı döveceğim ya. Hadi. Ya konuşmayın chatte ya. Chatte konuşacaksan git Hangout oyununa bir şeyine gir. O şey oyunlara. Garip garip insanların olduğu oyunlara. Öyle böyle bir oyunda yani konuşmayacaksın abi. Adam gibi konsantre olacaksın.
Tamam. Benim bağırmamam. Ben bağırmamam gereken bir alandayım şu an ama bu oyun beni delirtiyor. Tamam, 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 tamam. Tamam. Güzel. Güzel. Bu arada odaya birisi girerse bana ne dinleyeceksiniz abi, yapacak bir şey yok. Bu video ondan dolayı kapatıp bir şey videoyu baştan çekmeyeceğim. Belki keserim öyle bir şey olursa. Ha dur. Create ver. Create ver. Create ver. Create ver. Create ver. Hemen kodumu. Create'ini ver. Create'i ver. Ver. Create'i ver. Create'i. Ya ver. Ya. Niye vermiyorsun? Ver. Ya ver. Bak. Ha. Tam iki tane var. İki tane var. Videonun sonunda açacağız. Hadi. Hadi bak. Güzel oyun. Tatlı oyun. Hadi. Düşürme beni. Düşürme beni. Düşürme beni. Tamam, düşürmedi, düşürmedi. Ona şükredelim. Mesela yanımızdaki adam düştü şu an. Allah'ına kavuştu. Hayır, hayır. Bak. Bak, bir daha yaşamayalım. Bir daha yaşamayalım aynı şeyi. Sen beni ha şöyle şöyle bırak. Oh! Onu bir kıralım. Hayır. Tamam, para geldi, para geldi. Tamam. Tamam, hallediyoruz, hallediyoruz. <clears throat> Hallediyoruz da ben neden buraya çıkmayı beceremedim? Bu arada bu oyunu sevmemin bir yanına bu oyunda kassa da bir şey ifade etmiyor. Hayır. Yani kassa bile oyun size göre normal işlemeye devam ediyor. Mesela bak diğer adam donuyor o kadar çünkü şu an internetim çok kötü. Güzel bir oyunda güzel bir video çekemem. Yani tatil bitince çekebilirim. Tatil bitince video çekmem muhtemelen azalacak. Çünkü okul mokul başlayacak. Hadi. Hayır. Hayır, bunu yapma. Bunu yap. Tamam tamam tamam. Güzel yere düşürüyordu. Ben en başa gibi bir yere düşeceğimi düşündüğüm için biraz öyle oldu. Neyse. Telefonda 1000 kat daha kolay. O yüzden bilgisayarda oynamanızı tavsiye etmem. Yani ben telefonda birazcık mental sağlığımı kaybettim. Onun dışında bir şey olmadı ama yani o da azdı yani. O kadar da çok değil. Hayır bak yapma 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 yapma. Tamam.
Şöyle fırlat beni. Bak şöyle çekebilir miyim? Böyle çekersem çok güzel olacak. Ha şöyle. Oyun dediğin öyle olur. Tamam, tamam, tamam. Çek beni. Çek beni. Tamam. Hallettik. Bundan sonrası bende. Bu bende. Bu bende. Telefonda burası 1000 kat daha kolay. Telefondan kullanın bakın. Mental sağlığınız için daha iyi telefon. Hadi. Hadi. Telefonda video çekmeyi beceremediğim için ben yapıyorum. Siz mental sağlığınızı düşünüyorsanız yapmayın. Tamam. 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 Hayır. Tamam. Tamam. Falan. Üfle beni. Ho. Bursa. Aa, bu çok sıkıntılı. Bu çok sıkıntılı. Hadi. Oh, hayır. Oh, oh, oh. Oh. Burası çok çok kötü bir yere atıyor diyebilirim. En başa falan gidiyorsunuz. Demin nasıl yaptım bilmiyorum. Bu arada ben bu videoyu yani 20 dakika yapmam, 15 dakika. 20 dakikalık video aşırı uzun sürdü yüklemesi. Bir de hafızamı çok yiyor sanırım. Diğer hafızamı boşaltabilirsem şey yapacağım. Videoları oraya atacağım. Azıcık da boşaltabilirsem diğer diski. Hadi sen şöyle ittir beni. Burada düşersek bitmedik. Tamam. Tam bitmiyormuşuz. Oh, iyi ki bitmiyormuşuz. Bitseydik biter. Bitseydik video ya, yani devam ettirmezdim. Hadi. Güzel bir çeksen. İleride düşmek onda sıkıntılı. İleride düşmek. İyimiz sür. Tamam, kurtulduk. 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 Ben orayı yapamayacağım. Ben orayı muhtemelen yapamayacağım. Ya çıkma önüme. Ya. Hadi ya, neden tutamıyorum ya? Sinirim bozuluyor. Hadi tamam tamam tamam. İyiyiz şu an. Oo tamam tamam. Şu an gayet iyiyiz, güzeliz. Oradan aşağı düşersek en başa. Buradan aşağı düşersek en başa. En başı hiç sevmiyoruz. Ondan hayır. Reddediyorum en başa gitmeyi.
Nasıl burayı tekledik? Şimdi çok laf ettim, düşeceğim ileride. Aa, crate. Crate'ler falan yeni geldi. Yani ben güzel olduğunu düşünüyorum yani. Pıt pıtlayınca olması da beni çok mutlu etti. Tak tak vurursan çünkü %190 düşüyorsun onlardan herhangi bir tanesini alırken. Tamam. Buradan geçir beni. Evet, buradan devam ediyorduk. Takılma bir yerlere. Telefonla hiç takılma makılma yok. Gayet güzel ayarlıyorsun. Yani onun bir şey yapılması lazım bilgisayar versiyonu için. Elim deli gibi terledi bu arada. Bu mouse'un bazı şeylerini şey yapıyor. Kayganlaşmasını sağlıyor mouse'un. O yüzden elimin terlememesi lazım. Hayır. Ben neden burada crate kırmaya çalışıyorum? Dokundura dokundura. Dokundura dokundura. Tam sıkıntı yok. Ya kırılır mısın abi? Kırılır mısın? Yani benim için kırılmayacaksan video için kırıl hadi. Kırıl. Tamam. Sıkıntı yok. Bu arada ben birinci bölümü bitirene kadar bırakmam ki videoyu. Buraya kadar geleceğim. Aha, good job. Bitirdik. 14 dakika 5 saniye 439 milisaniye. Oh. Tamam, bitirdik. Asansör geldi. Sen bir cancel diyeceğim. Inventory. Bekle dur. Buradan devam edebiliyoruz sanırım. Bakırız ona, şu an buradayız. Tekrar buraya çıkmak gerekiyorsa işkence olacak. Ama evet, bence de. Ama yani bu da yani güzel. Burada ne yazdığını anladıysanız anladınız ne dediğimi. Yani buradan devam edemiyorsak benim buraya tekrar gelmem işkence olacak. Ama yani yaparız. O zaman şey yapalım. Resume game. Biz ikinci kata çıkalım abi. Çıkart bizi. Abi çıkart beni ikinci kata. Beni ikinci kata çıkart. Ya takılma oraya. Takılma oraya. Takıldı. Ha, tamam. Tamam, çıkabilir miyim ikinci kata? Alo. Tekrar mı ineceğim? Yes. Ha, böyle çıkıyor. Ne? Tamam, ikinci kata da çıkalım, birkaç eşya alayım. Sonra kapatalım videoyu.
Ha. Şey bu siz yani demin izlediğiniz hani video var ya, şu an ben videonun sonuna bunu ekliyorum. Çünkü şöyle bir şey oldu. İnternet çok kötüydü. Dün. Yani bir gün sonra çekiyorum videoyu. Çünkü yani oyun açılmıyordu. Yani açamıyordum oyunu. O yüzden böyle oldu. Hiçbir kutuyu açmadım daha sonra. Yani onun için farklı video çekip şunu bunu yaptım. Yani en çok kesip kırpıp iş yapacağım video bu dediğimde gerçekten öyle olacakmış. Yani çok fazla kesmedim yani 20 dakikaya yakın 17 dakikaya falan indirdim. Bir şeyler yaptım ama yani en çok kestiğim falan bir şeyler eklediğim video bu oldu gerçekten de. Tamam o zaman biz şey yapalım. İşte kazandığımız paralarla ne kadar para kazanmışız? 3474. Tamam, güzel. Şimdi ben taç almıştım. Bu ne? Bu metal. Metali belki yani çok bir farkı yok onun. Güzel bir şapka alabiliriz. 2400. Onu pek beğenmedim. Ya bu bir yani birazcık bir yani bu sadece koyu yani ama o kadar paramız yok. Marble var. Ya belki onları biriktiririz daha sonra. Bu var. Bunu tabii ki de almayacağız. Ne alabiliriz o zaman? Bu ne? Stick bug. Stick bug'ı alsak mı? Neyse. Neyi alayım? Ben şunu sevmiştim. Kova da var. Ben bir bunu alacağım. Sonra stick bug'ı mı alsak? Metal ball'ı mı? Stick bug'ı daha sonra çok rahat alabiliriz. Ben metal ball diye düşünüyorum. Var da var. Metal ball alalım. Ben metal ball'ı equip. Tamam. O zaman o kadar parayla bunları aldık. Ha bu arada bunlar sonra uzun bir süre video atmayacağım. Çünkü buradaki internet dediğim gibi çok kötü. Video ne kadar çekebilirim falan filan bilmiyorum. Epey kötü çünkü buradaki internet. Yani yeni video atmam ya bundan bir 20 gün sonra falan video atabilirim belki. Arada bir ama kısa videoları atacağım yani birilerini fırlattığım hani videolar var ya, onlardan gelecek arada bir. Ama normal video olarak şu an bir tek bu olacak. Yani bir de zaten daha video çekiyorum çünkü hafızamı çok yiyor videolar. O yüzden de diske ihtiyacım var. Evde diske yükleyeceğim videoları. Çünkü Ya, hafıza lazım. O yüzden böyle olacak. Neyse, video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bunu diğerkin sonunda falan söyleyemedim muhtemelen. Neyse, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yani zili yani biliyorsunuz. Onları yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sandıkları açmayı unuttuğumu fark ettim. Evet biliyorum, yani videoyu kapattıktan sonra tekrar şey yapıyorum falan filan. Olmuyor. Yani yapacak bir şey yok ama yani kapanış daha önceden yaptığım için tekrar kapanış da yapmayacağım bu arada. Şey unutmuşum. Crate'ler vardı ya, crate'leri açmayı unutmuşum. 3 tane crate'imiz vardı. Açalım o zaman. Birincisi tamam. Ha, eşya çıkıyor yani. Bedavadan eşya alıyoruz. Ya öf. Verme bana böyle şeyler oyun. Neyse tamam. Güzel. Burada 928 paramız da kalmıştı. Bunu da şey yapalım. Bir tane bu crate'ten alalım. Aç. Güzel bir şey çıkmıyor. Neyse. Tamam o zaman crate'lerimizi de açtık. Bu kadar. Tamam o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu gerçekten son. Kapatıyorum.